Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihinden hadisler okumaya devam ediyoruz. En son 22. bapta kaldık. Bab başlığımız şöyle: Zulmun dûne zulmin. Zulmün altında zulüm var. Ya Türkçesiyle zulüm var, zulüm var. Yani zulüm tek tip bir şey değildir. İşte büyüğü var, küçüğü var, orta hallisi var. Ara ara değerleri olan bir şey. Zulmun dûne zulmin. Zulüm var, zulüm var demiş İmam Buhari. 32 nolu hadisle devam ediyorum. Haddesena Ebul Velid. Bize Ebul Velid anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Şu'betu, bize Şube anlattı. Kâle dedi ki, ve haddeseni Bişrun, bana ayrıca Bişr anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Muhammedun, bize Muhammed anlattı. An Şu'bete, o da Şube'den. An Süleyman'a, o da Süleyman'dan. An İbrahim'e, o da İbrahim'den. An Alkamete, o da Alkame'den. An Abdillahi, o da Abdullah'tan. Kâle dedi ki, Lemmâ nezelet, nazil olunca, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ ayeti. Ne diyor ayette Cenab-ı Hak? İman edenler, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, ve imanlarına bir zulüm bulaştırmamış, imanlarına bir zulüm giydirmemiş olan kimseler, zulme bulaştırmaksızın, zulme iliştirmeksizin iman etmiş olanlar diye böyle bir ayet nazil oldu diyor İbrahim Abdullah. Bu ayet nazil olunca Kâle ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın elçisinin arkadaşları dediler ki, Eyyuna lem yazlim, hangi birimiz zulmetmedi ki? Feenzelallahu, bunun üzerine Allahu Teala indirdi başka bir ayeti. İnne şirke le zulmun azim. Muhakkak ki şirk büyük, azim, yüce bir, yani olağanüstü büyük bir zulümdür ayetini inzal etti diyor rivayette Abdullah. Muhtemel ki ayet nazil olduğunda, yani اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, iman edip de imanlarına zulüm bulaştırmamış olanlar ayetini sahabe, yani iman edeceksin, iman ettikten sonra da zulme hiç ilişmiş olmayacaksın, hiç zulüm etmiş olmayacaksın şeklinde anladılar. Öyle anlayınca da ayet-i kerimenin devamında Cenab-ı Hak اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ. İşte emn, esenlik, güvenlik onlar için var. Başkası hiçbir selamet ummasın.
Diğerlerinin durumu harap, diğerleri helak olacak şeklinde bir mana var ayetin devamında. اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Hidayet olanlar da onlardır. Emn, güvenlik, esenlik de onlar için söz konusudur. Diğerleri için güvenlik yoktur. Diğerleri için kurtuluş yoktur şeklinde bir manası var. Hal böyle olunca iman edenler, sahabiler, peygamberin arkadaşları büyük bir tedirginliğe kapılmışlar. İman edip de hiç zulüm bulaştırmamak. Hangi birimiz zulmetmiyor ki demişler. Kâle ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Eyyuna lem yazlim. Var mı içimizde böyle biri hiç zulmetmemiş? Eyyuna lem yazlim. Bunun üzerine feenzelallahu, Allah şu ayeti indirdi. İnne şirke le zulmun azim. Şirk en büyük zulümdür. Böylece ayette geçen zulmün şirk olduğu, şirke dair bir zulüm olduğu anlaşıldı. Esasında ayetin içerisinde bunun ipucu zaten vardı. Cenab-ı Hak ayette اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenler وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ ve imanlarına bir zulmün, herhangi bir zulmü bulaştırmayanlar. Dolayısıyla bu bulaşacak veya bulaştığında emniyeti, esenliği ortadan kaldıran, geleceğe dair bütün ümitleri yok eden zulüm, imana bulaşan zulüm. İmana bulaşan zulüm ile ameldeki, davranışlardaki zulümleri birbirinden ayırt etmek lazım. İşte İmam Buhari'nin attığı başlık bu. Zulmun dune zulm. Zulüm var, zulüm var. Ayette geçen zulüm, imanlara bulaşan zulüm. İmana yani itikada sirayet eden zulüm. Bir zulüm itikada sirayet ederse o zaman kişinin bütün varlığını, bütün sermayesini temelden yok eder. Cenab-ı Hak bunu hem Hazreti Peygamber'e hem de önceki bütün peygamberlere vahyettiğini haber veriyor. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ Sana da vahyolundu. وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ Senden öncekilere de vahyettik ki لَاِنْ اَشْرَكْتَ şayet şirk koşacak olursan لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ bütün amellerin iptal edilir. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ Kesinlikle ziyan edenlerden olursun. Dolayısıyla şirk bütün amelleri iptal eder. Mevcut her ne sermaye varsa ortadan kaldırır. Kişiyi tamamen bir anda sıfır ile karşı karşıya getirir. İmanlara bulaşan zulüm, emniyeti, esenliği ortadan kaldıran bir şeydir. Zulmün temelde tarifi ise Arapçada وَدْعُ الشَّيْ غَيْرَ مَحَلِّهِ şeklinde tarif ediliyor. Bir şeyi olduğu yere koymamak. Herhangi bir şey olabilir. Eğer olması gereken yere değil de farklı bir yere koyuyorsanız daha yücelterek de bunu yapabilirsiniz. Daha aşağı bir yere de koyarak yapabilirsiniz. Eğer Normalde burada bir köpek olsa herhalde şurada yere uzanmış olması beklenirdi. Ancak yine insanlar gibi şu sandalyelerin üzerine yerleştirilirse bu o hayvan için zulüm olur. Çünkü o orayı değil yerde uzanmayı, rahatça gerilmeyi hak ediyor. İnsanlarla aynı düzeyde, aynı yerde oturmak onun için olması gerekenden biraz daha yukarıda bir yerdir. Böylece ona zulüm olur. Bir şeyi olduğu yerden daha aşağı yahut daha yukarı koymaya zulüm olarak zulüm adı konmuş. Cenab-ı Hakk'ın hak ettiği olması gereken yer yegane mabud, yegane yaratıcı olması dolayısıyla yegane ilah. Kişi eğer onu Cenab-ı Hakk'ı bu noktadan, bu konumdan farklı bir konuma yerleştirir yahut bir başkasını da Cenab-ı Hakk'a yakınlaştırırsa, ilahlık konumuna eriştirirse böylece şirke bulaşmış olur. Kur'an'da bu şirk en büyük zulüm olarak tarif ediliyor. Çünkü köpeğin hakkı var, evet, ama köpeği daha düşük bir yerde oturtursanız ona zulmetmiş olursunuz. Bu zulüm o hakkın büyüklüğüyle ilişkili bir şey. Ne kadar çok konumunu değiştiriyorsanız, hak ettiği konumdan onu öteliyorsanız o kadar büyük zulüm yapıyorsunuz demektir. Cenab-ı Hakk'ın hakkı en büyük hak. Yegane ilah olmak hakkı. Onu başka birine de bu payeyi vererek gölgeliyorsanız en büyük mülkün, en büyük gücün sahibine bu hakkı tanımamak yahut onu bu haktan daha aşağı bir yerlere indirgemek gibi bir zulüm işliyorsunuz ki buna Kur'an inne şirke le zulmun azim. Şirk en büyük zulümdür. Bundan daha büyük zulüm düşünülemez. Binlerce insanı katletmek, binlerce çocuğu katletmek, bunların hepsi şirk zulmünün yanında daha altta kalan bir şeydir. Çünkü en büyük hak Allah'ın hakkıdır. Allah'ın hakkını böylesi bir yöntem ile şirki örnek veriyoruz. Problemli hale getirmek yahut elinden almak büyük bir zulümdür. Kulun Allah'a zulmetmesi esasında teorik olarak ilk anda problemli gibi geliyor. Kul Allah'a nasıl zulmedebilir diye. Biz çünkü zulmetmeyi karşına alıp eziyet etmek, elini kolunu bağlamak şeklinde tasavvur ediyoruz. Halbuki onun sahip olduğu bir hakkı tanımamak da temelde ona karşı bir haksızlık, bir zulüm. Cenab-ı Hakk'a zulmedilmesi hem ayetlerin konu ettiği bir şey hem de hadislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Lallahu asbaru ala zulmi." Allah kadar zulme sabırlısı yoktur. Allah zulme karşı çok sabırlıdır. Minen nas, insanlardan çok daha sabırlıdır. İnsanlar ona kendi haklarını tanımaz, yarattığı halde, gözettiği halde, yaşattığı halde ve her an ihtiyaçlarını gördüğü halde kullardan ona söven vardır, kullardan ona karşı kayıtsız davranan vardır. O hiç yokmuşçasına yaşayan vardır. Gidip başkalarını ilah edinen, başkalarına tanrılık payesi Kısmen de olsa verenler vardır. O böyle yapmasına rağmen, kulları içinde böyleleri olmasına rağmen Cenab-ı Hak onlara tanıdığı süreyi, mühleti tamamlayıncaya dek onlara azap etmez, sabır ile, hilim ile mukabele eder diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece 22. babı ve altında zaten tek bir hadis vardı, okumuş oldum. Şayet bu babın konusuna dair mütalaanız varsa onu alayım, yoksa bir sonraki baba geçeceğim.